Arkadaşlar merhaba, Nermin'le Tarot Işığı YouTube kanalına hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Her bir günümüzün bir önceki günden çok daha iyi olmasına Hulusi Kalp ile niyet ederek açıyoruz kartlarımızı biliyorsunuz. Özellikle abonelerime. Videoya yeni denk gelen, beğenen, yorum yazan bütün güzel insanlara, hepinize ve hepimize şimdiden şifa olsun diyelim ve öyle de oldu. Evet arkadaşlar, saatlerimize bakmayı unutmuyoruz. Tam şu saatte aklınızdaki kişi sizinle ilgili ne düşünüyor, kafasından ne geçiyor aslında? Kolektif bir okuma yapacağız ama niyetimiz çoğunuzun uyumlanması için her zaman biliyorsunuz arkadaşlar. Aklınızdaki kişinin sizinle ilgili düşüncelerini okuyacağız. Bugün bu saatte, tam şu dakika. Ama onun öncesinde bir bakalım şöyle onun hayatında ne oluyor. Daha sonra da sizinle ilgili konuları açalım arkadaşlar. Bakalım gördükleriniz, duyduklarınız doğru mu? Ya da hiçbir şekilde haber alamıyorum diyorsanız arkadaşlar, hadi buyurun bakalım neler var hayatında kişinin diye soralım. Evet, iyi geldiğini düşündüğü arkadaşlarla, dostlarla birlikte olmak istediğinden bahsediyor şu an için. Çünkü geçmişteki bazı davranışlarından mutsuz olduğunu, sürekli geçmişte takıla kaldığını, bunun için biraz da onu güçlendiren arkadaşlara vakit ayırdığından bahsetti. Onlarla daha çok böyle bu konularda sohbete öncelik. Çünkü kendine güvenmekte şu an zor sorun yaşayan bir enerjiden bahsediyoruz. Tamamen arkadaşlarına yönelmiş arkadaşlar. Şimdi burada esas olan diyor ki sevinçli haberler bekliyorum ve kutlamalar yapmak istiyorum. Arkadaşlar neler yapabilirim ya da neden ben bu durumdayım diyor. Bir kısım için arkadaşlar ve sıkıntılı sürecin sonuna gelmesini istiyor. Geçmiş şu an onu çok fazla arkadaşlar rahatsız ediyor. Hayatın içerisinde ne yaşadıysa geçmişte, ilişkilerde, aile durumlarında ya da iş konularında tamamen şu an kişi böyle bir sıkıntı yaşıyor. Onu söyleyeyim. Geçmişle yüzleşmek en büyük sıkıntısı aklınızdaki kişinin. Bakın duygusal anlamda, duygu durumunu arkadaşlar anlattığından bahsetti. Özellikle evet aileyle ilgili veya aile olmakla ilgili kavramlarda geçmiş onun içini böyle yiyip bitiren bir durum şu an ve mücadele edeceğim diyor. Bakın mücadele ediyor. Güçsüz demiştik değil mi? Gücünü toplamakla ilgili bağımlılıkları var. Aklınızdaki kişinin güzel zamanlar geçirmek, eğlenmek, keyif almak veya tensel bağımlılıkları arkadaşlar şu an için onun hayatında var olan bir durum ve korkuyor. Hayatımda bu bağımlılıklarımdan kaynaklı olarak ve geçmişte de yaşadığım sıkıntılardan kaynaklı olarak acaba benim hayatımda bir gökkuşağı olmayacak mı? Renkler olmayacak mı artık hayatımda dediği bilinçaltı korkusu ve kaygısı yaşayan bir enerjiden bahsediyoruz arkadaşlar.
Hadi bakalım ne diyecektik tam bugün bu saatte, değil mi? Sizinle ilgili neler düşünüyor diyelim arkadaşlar. Lütfen bir odağınızı rica edeceğim. Hemen bir odaklanalım. Niyetimizi aldık. Ne düşünüyor değil mi? Ağaç, evet iyi, sağlık, kökleri sağlam bir ilişki de aslında bizimki diyor. Yani o kadar çok birbirinizi tanıdığınızı düşünüyor ki sağlamdı bunun temelleri dedi, sağlam. Ve burada şu an bazı şeyler sonlandı. Evet, aile engeli olabilir arkadaşlar. Aklınızdaki kişiyle alakalı aranızda ya da işte başka bir partner varsa onunla ilgili olabilir ama şu an daha çok bu durumun aslında onu geçmişle yüzleşmeye ittiğinden bahsediyor kişi bize. Sonlanma, evet bu mevzuların kapanması lazım dedi. Güçsüzüm, mücadele edeceğim ama yavaş ilerleyecek bu süreç, korkuyorum dedi. Kendi hayatın içerisinde ki yavaşlamadan bahsediyor size. Bu nedenle de diyor ki evet kökümle ilgili de sorunum var ama ben seninle sağlıklı bir ilişki olarak düşünüyorum bunu, düşünüyordum diyor. Ama her şey değişti, evet. Tekrar senin için, bizim için bir şeylere mücadele edeceğim. Ama bu süreç ağır işleyecek. Çünkü bağımlılıklarım, yuva, ailevi mevzular arkadaşlar. Özellikle herkes durumuna göre alsın. Bu kişinin şu an elini kolunu bağlayan durumlar aslında. Ve benim hayatımda diyor bolluk da sensin, bereket de sensin. Her anlamda maddi kazançlar, rızıklar sen varken bunlar bana çok güzel yağıyor, akıyor her şeyim. O zaman çok daha iyi oluyor dedi. Aklınızdaki kişi düşüncelerinde arkadaşlar, devam edelim düşüncelerine. Güzel değil mi? Evet, her an, bakın her an sizinle ilgili böyle bir an be an kartımız bir harekete geçmek istiyor. Hiçbir şekilde eylem yok Nermin Hanım diyorsunuz. Küs, aile dargın, ex partner ya da kişiyle birliktesiniz ama istediğiniz gibi bir eylem yok. Herkes durumuna göre alacak. Diyor ki evet sana yaptığım haksızlıkları gidermem lazım. Şu an geçmişle yüzleştiğim zaman gördük mü arkadaşlar? Bakın gündeminde demiştik ki bir geçmişle yüzleşmede sıkıntı yaşıyor. Geçmişin izlerini taşıyor. Evet, bir haksızlık dedi. Her an bunlarla ilgili aslında bir iletişime geçmek istiyorum durumu toparlamak için. Ama bunu da zamana bırakmam lazım. Çünkü sen benim diyor mevzularımı biliyordun. Burada da sen buna da anlayış göstermedin. Aslında iki taraflı bir enerjiden bahsediyoruz. Haksızlığa uğrattığını bahseden ama sizin de onu aslında biraz anlamadığınızı söylüyor aklınızdaki kişi. O nedenle dedi ki evet bu mevzuları aile kavramları veya omuzunda her kimin sorumluluğunu ve yükünü taşıyorsa fazlaca o nedenle biraz sizi arkadaşlar düşüncelerinde sizle ilgili konuları zamana bırakmış arkadaşlar. Korktuğunu da söylemeyen bir enerji. Bunu da söyleyeyim size. Yani Onun hayatında bir kısmet olduğunuzu düşünüyorum ama iyi bir kısmet. Bakın her anlamda varlık teşkil ediyorsunuz ona. Varlığınız, nefes almanız da aynı şekilde. Korkulu demiştik. Neden korkuluydu? Hayatımda bazı şeyler düzenli gitmiyor, düzelecek mi diyordu. Burada da her ne kadar, bakın her ne kadar şu an her an, an beyan düşüncelerinde sizinle olması gerektiğini söylese de evet sana yaptığım haksızlıkları telafi etmem lazım ama senin de bana karşı anlayışsız olduğun durumlar var. Şimdi burada bir oranlama veremeyiz ama ortalama işte atıyorum o size %70 haksızlık yapmıştır. Siz de onu %10 gibi düşünün. Çünkü onu ifade etmeye çalışıyor ve dedi ki her ne kadar sana bazı şeyleri ifade etmesem de benim için önemlisin. Evet bolluksun, bereketsin ve bütün hayatın renkleri sen varsan benim hayatımda var ama bunu sana ifade etmiyorum. Ne zaman ifade edecek arkadaşlar? Aslında düşüncelerinde şu omuzumdaki yüklerim gitsin dedi. Aklınızdaki kişi. Devam edelim, üzülüyorum dedi. Yani bir sıkıntılar bitse, senle bir iletişime geçsem, bir çözsem mevzuları. Çünkü içim daraldı artık dedi arkadaşlar. Fakat bugün bu saatte bir iletişim, bir haberleşme veya sizin istediğiniz gibi bazı şeyleri yaparsam eğer diyor ki başa sarar bu ilişki ve tekrar aynı şeyler olur. Çünkü benim içinde bulunduğum dolum, bağımlılıklarım ya da sıkıntılarım devam ediyor dedi arkadaşlar. Bakın bugün bunları gidermeye çalışsam veya bir kısım enerjilerde sizin ona haksızlık yaptığınızı düşünüyor. Ama o daha mini bir kolektifte <clears throat> tekrar başa sarar dedi. O nedenle aslında bir şans isteyecek. Ama zaman diyor, biraz zaman burası önemli. Çok istediği bir şeyin olması için evet bir dua enerjisi var aklınızdaki kişinin, şanslı zamanlar ve o şansın onun ayağına gelmesini bekliyor. Şurada da dikkat ederseniz güçsüzüm demişti aslında. Ve diyor ki enerjiniz aslında birbirinize çok uygun. Zıtların uyumu gibisiniz arkadaşlar. Herkes aynı şekilde her konuda ilişkilerde işleri böyledir. %100 hep aynı şeyleri düşünmez değil mi? Farklılıklar olmalı. O da diyor ki biz ne kadar farklıysak aslında enerjimiz yine de bizim birbirimize uyumlanıyor dedi. Yani bir şekilde biz aslında halledebiliyoruz ama bugün gelinen nokta olgunlaşmak için, düzeltmek için, güzel zamanlar için ciddi bir değişime ihtiyaç var dedi. Onun için zaten direkt kart bugün gelirsem, bugün şu dakika arkadaşlar videoya denk geldiğiniz saati yazmayı unutmayın. Bugün bu dakikada gelirsem aynı şeyler tekerrür eder. Bu durumu biraz olgunlaştırmam lazım dedi. Şu an tekrarı için veya birlikteyseniz de daha iyi bir durum için diye bahsediyor aklınızdaki kişi. Arkadaşlar evet devam edelim düşüncelerine. Her şeyi değiştirip dönüştürebilme gücü var aslında bende. Yani bir iletişime geçsem, konuları bir anlatsam, aslında bunu çok istiyorum. Çünkü o güç benim içimde biliyorum diyor. Ve kaderim olduğunu düşünüyorum. Yapın toteminize.
Arkadaşlar müthiş bir açılım, çoğunuz uyumlanacak ama kolektif bir okuma biliyorsunuz. Burada dedi ki evet her şeyi değiştirip dönüştürmek istiyorum. Bu benim elimde bir kadersel döngü olacak. Farkındayım ama şu an için kendimle bile fikir çatışması yaşıyorum. Nasıl yapabilirimle ilgili bugün geldiğim zaman aynı çatışmaları tekrar yaşayabiliriz. O nedenle biraz geride durmayı seçiyorum dedi. Ağır ilerleyen süreçlerde düzeltecek arkadaşlar. Bakın enerjisi çok yüksek. O kadar düşüncelerini size oluşturuyor ki inanın anlatsam bir yere kadar anlayabilirsiniz diye düşünüyorum. Çünkü çok fazla arzulu, kadersel döngüye arzulu, sizinle olmaya arzulu, istekli daha doğrusu ama ufak ufak geleceğim dedi. Mevcut olan bu içindeki potansiyeli düşüncelerinde sana diyor şimdi ben yansıtsam bunları yine net olmayabilir. Aynı şeyler tekrar yaşanabilir. Onun için ufak ufak diyor kişi bize arkadaşlar sizinle ilgili düşüncelerinde. Evet diyor ki bencil tutumumdan geçmem lazım. Her şeyi değiştirip dönüştürmem lazım demişti değil mi? Evet benim elimde aslında. Çünkü ben bir şeyleri yaparsam bu durum toparlanır. Bencillik yaptım sana karşı. İşte bunu telafi etmem <clears throat> lazım diyor aslında. Barışmak istiyor her an. Arkadaşlar her an aslında aklında olduğumuz o kadersel döngü olduğunu, mevcut durumdan değişkenlik, küslerin barışması alın, engeller varsa engellerin kaldırılması olarak alın. Aslında bunu çok istediğini fakat şu an iç sesine kulak verdiğini, kendiyle de tartışıyor demiştik. Bakın kendini dinliyor şu an. Bunu yapabilecek gücüm var mı dedi arkadaşlar. Evet zaman doğru zaman. Bu videoya denk gelen arkadaşlarım bir zaman kavramı var aklınızda kişinin tarafından. Yani gerçekten bitmiş, gitmiş, kopmuş bir şeyden bahsetmiyoruz. Buna da ne diyelim? Müjde diyelim arkadaşlar. Biraz zaman diyor. Süreç burada biraz uzun. Şöyle ki burada onun güvendiği dal şu aslında. Biz her şekilde birbirimize uygunuz demişti değil mi? Zıtların uyumu gibiyiz. Bu süreci yaşıyoruz. Daha önce birkaç kez yaşayan arkadaşlar olabilir kolektifte veya ilk defa yaşayanlar için de söyleyeyim. O oradan da biraz besleniyor aslında. Burada zaman diyordu, her şeyin bolluk bereketli olabilmesi için diyor verimli bir dönem olması lazım. Ve bu sefer kazanacağım. Bereketini diyor, bu ilişkiyi bereketlendireceğim diyor aklınızdaki kişi. Müthiş bir açılım. Çok olmuş şu an. Bu konuda olmuş bir enerjiden bahsediyoruz. Kafasındaki konularla alakalı da oturtmuş arkadaşlar. Uzun zamandır hep ergendi değil mi? Yani böyle aklınızdaki kişinin tabii kolektif okumalar ama hareket eylemlerinde düşünceleri bile ergendi. Bir kısmının düşünceleri çok iyiydi ama uygulamada sıfırdı veya çok alttaydı. Ama bu videoda Denk gelen arkadaşlarım, olmuş bir enerjiden bahsediyoruz aslında. Neden? Çünkü şu an kendimi iyi hissetmiyorum. Şu an ne yaşıyorsanız aklınızdaki kişiyle her ne durumdaysanız şu an yoksunluk enerjisi içerisindeyim ve beni beklediğini biliyorum diyor. Bakın, beklediğini biliyorum ama benim elim kolum bağlı. Şu an senin istediğin gibi gelme konusunda dedi. Özellikle ailevi mevzuları vermişti dikkat ederseniz. Ama bir şans, ikinci yıldız kartımız geldi mi? Hadi bakalım yapın toteminizi arkadaşlar. Evet, bizim hayatımızda bir şans olacak. Ben bunu biliyorum dedi ve bunun için bir zaman diyor. İlahi adalet tecelli edecek tabii ki diyor. İkimizin açısından da. Burada karşı taraf size adil davranmamış arkadaşlar. Fakat bir kısma göre de, şimdi biz karşınızdaki kişiyi okuyoruz ya, aklınızdaki kişiye, bir kısma göre de siz ona bir adil davranmadığınızı düşünüyor. Yani benim elimden gelen bu, şu an bunu yapabiliyorum gibi gibi. Burada karşı taraf biraz baskılama hissediyor üzerinde. Onu size söyleyeyim. Burada neydi? Yıldız kartımız tekrar bir şanstı değil mi? Şöyle iki yıldız kartımızı yan yana koyduğumuz zaman ne oluyordu arkadaşlar? Çok istenilen bir durum için. Bakın dua etmek, şanslı zamanları beklemek ve yıldızımızın parlayacağı günler diyordu aklınızdaki kişi durumunuzla alakalı arkadaşlar. Şimdi düşünceleri çok iyiydi değil mi? Müthişti. Bakalım diyelim ki bu düşüncesel olarak şöyle bir kelimelerle şu an bize bir ifade etse sizi ne söyler? Belki yanlış zamandım, belki yanlış yerdim ama kesinlikle yanlış insan değildim diyor arkadaşlar. Yani burada bir aslında sistem var. Yaşanılan evet hiçbir şey aslında yanlış değildi. Ben de senin hayatına yanlış değilim. Ama belki zamanlama mı yanlıştı diyor aklınızdaki kişi arkadaşlar. Neden böyle söylüyor? Gel kaybol yüreğimde, bir sorarsa evinde derim diyor. Sen olduğun yeri zaten biliyorsun. Bu yürek zaten sana ait ve senin evin orası, bunu biliyorum dedi. Sen uçsuz bacaksız hayallerimin tek sahibisin. Muhteşem özlem içeren bir açılım arkadaşlar. Müthiş, müthiş, müthiş bir açılım. Peki siz şu an ne söylüyorsunuz? Düşünceleriniz sizin kafanızdan ne geçiyor? Alsana, anlasana, sadece korkuyorum tekrar kırılmaktan, boşuna bağlanmaktan diyorsunuz. Söylediğimiz gibi kolektife birkaç kez aynı durum yaşanmış olabilir. Birçoğunuzda korktuğunuzu, kaygı yaşadığınızı söylüyorsunuz ve diyorsunuz ki bilhassa bakın sizin bu açılımda sürekli korku çalıştırdığınız, bilinçaltı kaygı çalıştırıyorsunuz şu an. Bilhassa korkularım beni sensizlikle cezalandırdı diyorsunuz. Müthiş bir açılım arkadaşlar. Yani o tarafın size gelme durumu. Ben aslında yanlış insan değilim. Evet, senin yerin bende belli. Biliyorsun bunu, yüreğimdesin. Uçsuz bucaksız hayallerimin de sahibisin diye anlatıyor, düşüncelerini kelimeye dök dedik. Siz de diyorsunuz ki korkuyorum tekrar aynı şeyler olur mu diye.
Yine bilhassa korkuyorum. Bakın bu korku üzerine biraz geri çekilmelisiniz. Çok fazla korku enerjisi besliyorsunuz. Kaybetmek korkusu özellikle. Çünkü beni sensizlikle cezalandırdı hayatınızın içerisinde şu an biraz fazla acı çektiğinizi düşünüyorum arkadaşlar. Korkularımızı hayatınıza çekiyorsunuz aslında öyledir. Onun için biraz geride durmayı öneririm size. Şimdi bunlar kolektif bir okuma, bireysel bir okuma değil. Aklınızdaki kişi gerçekten şu an bu düşünceleri sizin için geçiriyor mu kafasından? Arkadaşlar kolektif okuma demek çoğunluğun ilişkisini okuyor şu an. Ama bakın sizinkini okuyor mu? Sizinkini okuyor mu? Sizinkini okuyor mu? O nedenle aslında bir bireysel danışmanlık almanızı öneriyorum. Bu açılım size ne kadar uyumlu? Bunlara uyumlanmak isteriz. O kadar güzel açılım ki arkadaşlar ben de şaşkınım. Bu kadar güzel ifade edebilen, bu kadar kelimeleri dökebilen, senin yerin benim yüreğim biliyorsun diyen bir enerjiden bahsediyoruz. Muhteşem bir açılımdı. Bunun üzerine ne söylenir inanın ben de bilemedim diyorum. Peki devam edelim. Düşüncelerindeki bu kelimelere dökse aramızda bazı dedikodular, gelgitler oldu diyor. İnsanlarla alakalı. Sen de bir şeyler duydun evet, ama işte orada biraz haklılık ve biraz haksızlık durumları oldu. Sen onlara çok kulak asma. Bizim bir şansımız olsun diyor arkadaşlar. Bakın üçüncü şans kartımız geldi mi? Evet. Bu olsun diyor bizim hayatımıza, yoksa ben tükeniyorum dedi. Kendimi besleyemiyorum, her açıdan kendimi iyi hissetmiyorum diyor. Muhteşemdi dedik, böyle koyalım. Peki siz ne diyorsunuz diye bir soralım. Şu an kaos yaşıyorum. İyi değilim. Bakın korkuyorum diyorsunuz ve bir şekilde kendimi özgür hissetmiyorum, tutsak hissediyorum. Çünkü senden o telefon, o mesaj gelene kadar ben çok mutlu olmayacağım diyorsunuz arkadaşlar. Bu kadar derin ruh hali benim kolektifime mahsus herhalde arkadaşlar. Gerçekten şu durumda biraz geride durmayı seçin, olur mu? Yani bir hareket eylemine geçmeyi ya da kafanızda şöyle mi oldu böyle mi oldu, bunları biraz aslında geride durun bu durumlardan, çok daha iyi olursunuz. Çünkü korkularınızı yaşıyorsunuz. O nedenle sadece bunu öğrenebilirim size. Evet, kolektif bir okumaydı. Çoğunuz uyumlanır. Ama bireysel danışmanlık almanızı öneriyorum arkadaşlar. Şimdi şöyle yapalım. WhatsApp numaram Shorts videolarında var. Dilerseniz oradan ulaşabilirsiniz. Ne yapalım? Güzel bir kapanış yapalım mı? Her bir günümüzün bir önceki günden çok daha iyi olmasına Hulusi Kalp ile niyet ederek açtık kartlarımızı, özellikle abonelerime. Videoya yeni denk gelen, beğenen, yorum yazan bütün güzel insanlara, hepinize ve hepimize şimdiden şifa olsun diyelim. Ve öyle de oldu. Bütüne hayır olsun diyeceğiz ama şunların totemini unutmayın arkadaşlar. Bakın şans dedik, yıldız kartları dedik. Müthiş bir açılım. Evet, şöyle yapayım.
Evet, bütüne şimdi şifa olsun arkadaşlar.